Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Etol şal veya boyunluk veya bayan yelekleri yapabileceğiniz bir model hazırladım sizlere. Modelim 3 ilmek ve katlarından oluşmaktadır. Artı 2 ilmek ilave etmeniz gerekiyor. 3,5 numara şiş ve orta kalınlıkta bir bebe ipi kullandım. Bu şekilde boyutlu görünen kabartmalı bir model. Burası da modelimin arka yüzü. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız örgüör.com veya şerifeninörgüdünyası.com adreslerini ziyaret edebilirsiniz. Ben şimdi ilmeklerimi şişime taktım. Yalnız bir noktayı daha belirtmek istiyorum. Örgü normalde bu ilmekle başladığım zaman yaklaşık şu büyüklükte olması gereken bir örgü. Lastik biçiminde oldukça toparlanan bir yapıya sahip. Başlayacağınız örgülerde lütfen bunu göz önünde bulundurun. 3 ilmek ve katlar olarak hesaplayıp 2 tane ilmek ilave ettim. Kenar ilmeğimi alarak başlıyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. İlk sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Bir ilmek ters, 2 ilmeği düz örer gibi kesiyorum. Bir ilmek ters, 2 ilmeği düz örer gibi kesiyorum. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamlıyorum. Örgümü şu anda arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şu anda bir tane ters, bir tane düz ilmeğim var. Ters ilmeğimi atlıyorum. Düz ilmeğimi bir ilmek ters olarak örüyorum. Sonra bir tane ilmeğimi doluyorum. Daha sonra ilk başlangıçtaki ters ilmeğimi örüyorum. Ve ilmeklerimi bırakıyorum. Bakın bir tane ters, bir tane düz ilmeğim var. Önce düz ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonra bir ilmek ipimi şişime doluyorum. Daha sonra ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Önce ikinci olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonra bir tane ilmek şişime doluyorum. Daha sonra ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Önce ikinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonra bir ilmek şişime doluyorum. Daha sonra bakın ipimi geriye aldım. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sadece burada ilmek örüş şekillerim değişik. Önce ikinci ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane ilmek doluyorum ve daha sonra ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Ön yüzde kenar ilmeğini aldım. Düz olan ilmeğimi ilk baştaki işlemleri yapıyorum şu anda. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. İki tane ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. İki ilmeğimi düz örer gibi kesiyorum. Ben ilk modeli çalışırken ilmekleri karıştırdım ve modelim olmadı. Bu yüzden ayrıntıları lütfen dikkatle izleyin. Başlangıçta düz ilmek, arkasında iki tane ilmek, bakın üçerli gruplar halinde ilmeklerim kendi arasında ayrılıyor. İlk başlangıçtaki düz ilmeğimi terse çeviriyorum. Arkasında kalan iki ilmeğimi ise düz örer gibi birlikte kesiyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. İki ilmeğimi düz örer gibi kesiyorum. Ön yüzden sürekli bu şekilde bir ilmek ters, iki ilmeği de düz örer gibi birlikte keserek örgüyü tamamlıyorum. Arka yüze geçtiğim zaman ise kenar ilmeğini aldıktan sonra bakın önce ters ilmeğim görünüyor, sonra düz ilmeğim. Daima önce ilk ilmeğimi değil ikinci ilmeğimi ters örerek başlıyorum. Sonra bir tane ilmeğimi şişime doluyorum. Bakın tekrar ipim ön tarafta. Bu defa ilk ilmeğimi ters örerek ilmeklerimi bırakıyorum. Önce ikinci ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane ilmek doluyorum. Sonra ilk ilmeğimi ters örüyorum. Önce ikinci ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Daha sonra ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde ilmeklerin önce ikincisini sonra birincisini ördüğümüz zaman modelimize kabartma dokusunu vermiş oluyoruz. Önce ikinci ilmeğimi ters ördüm. Sonra bir ilmek doladım ve sonra ilk ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi örerek sırayı tamamladım. Bir sıra daha görelim. Kabartmalı, boyutlu, değişik, farklı bir örgü modeli oldu. İnciplerle de yapabilirsiniz bu modeli. Kenar ilmeğini aldım. İlk başlangıçta düz olarak görünen ilmeğimi ters örüyorum.
Bir ters, iki ilmeği düz örer gibi kesiyorum. Bir ters, iki ilmeği düz örer gibi kesiyorum. Ön yüzde daima aynı şekilde bir tane ilmek ters örülecek, iki ilmek düz örülür gibi birlikte kesilecek. Bir tane ilmek ters örülecek, iki ilmek düz örerek birlikte kesilecek. Belki biraz arka sırada kafanız karışacaktır. Onu da bir kez daha göstereyim. Kenar ilmeğini aldım. Başlangıçtaki birinci ters görünen ilmeğimi örmüyorum. İkinci düz görünen ilmeğimi önce ters olarak örüyorum. Sonra bir ilmek şişime doluyorum. Daha sonra bakın ipim ön tarafta. İlk ilmeğimi ters örüyorum. Önce ikinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonra bir tane ilmek doluyorum. Sonra ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Önce ikinci ilmeğim ters, bir dola, sonra ilk ilmeğimi ters örüyorum. Boyunluk, şal ve etol yapımında tercih edebilirsiniz. Görüntüsü farklı ve kabartmalı, dokulu bir model ama dediğim gibi örgüyü toparlayan bir yapıya sahip. İlmeklerinizi sayısını ayarlarken lütfen bunu göz önünde bulundurun. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.